Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvaltı sofralarınız, 5 çayı davetleriniz için şipşak hazırlayabileceğiniz nefis bir tarifle geldim. Bana göre milföyle yapılan tariflerin en lezzetlisi bu gözleme tarifi oluyor. Milföy hamuru yağlı bir yapıya sahip olduğu için bence gözlemenin tadını, o orijinal gözlemenin tadını fazlasıyla veriyor. Biz bu lezzeti ailecek çok beğeniyoruz. Tarifimizin yapımına hemen geçelim. İlk olarak milföy hamurumuzu buzluktan çıkararak oda sıcaklığında yumuşayıncaya kadar bekletiyoruz. Hamurumuz yumuşadıktan sonra 2 kare milföyden tek bir beze olacak şekilde elimizle yuvarlayıp şekil veriyoruz. Sonrasında görmüş olduğunuz gibi tezgahımızı hafifçe unlayarak bezeyi tezgaha alıyoruz ve açıyoruz. Büyük bir tabak boyutunda açmanız yeterli olacaktır. İçi için dilediğiniz iç malzemeyi kullanabilirsiniz. Ben kaşar peyniri kullanmayı tercih ettim. Eğer benim gibi kaşar peyniri kullanırsanız benim yaptığım gibi kaşarı dilimleyerek kullanmanızı öneririm. Eğer rendelerseniz hamurun içinden rendelenen kaşarın çok çabuk eriyip sızması daha kolay oluyor. Hazırladığım gözlemelerin daha nizami gözükmesi için ben uç kısımlarını biraz kestim. Siz isterseniz bu şekilde de pişirebilirsiniz. Kestiğimizde artan hamurları tabii ki çöpe atmıyoruz. Artan hamurlardan da beze oluşturarak son olarak küçük bir gözleme yapabilirsiniz. Diğer bütün bezelere aynı işlemi uyguladıktan sonra gözlemelerimizi pişirme işlemine geçebiliriz. Gözlemelerimizi yapışmaz bir tavada pişiriyoruz. Ben krep tavası kullandım. Tavamızı hiç yağlamıyoruz çünkü başında da bahsettiğim gibi milföy hamurunun yapısı fazlaca yağlı zaten. Orta ateşte ara ara çevirerek iki tarafı kızarıncaya kadar pişiriyoruz.
Gözlemelerimiz piştikten sonra sıcak sıcak servis etmenizi öneririm. Piştikten sonraki halinde size göstermek istedim. İnanın görüntüsü kadar lezzeti de harika bir gözleme, kesinlikle denemelisiniz diyorum. Eğer tarifimi denerseniz duygu ve düşüncelerinizi benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Paylaşımlarımı faydalı buluyorsanız videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.